Al işte. Aşçı başımız.
Buyurun, buyurun gelsinler. Balık var. Aç karnı olan varsa gelsin.
Bu beşinci oldu rapala.
Ne? Kayıp, kayıp mı ettin?
Abi bak yok kokuyor. Sekiz balık aldım beş rapala.
Sekiz tane balık alındı.
Ne oldu?
Bağlayan arkadaşlar bağlayamıyor. 8 balık aldım 4 5 rapala gitti.
Beş lira para.
Normaldir.
Sen hiç balık almasaydın da rapalar kalsaydı daha karlıydın.
Aynen öyle.
Arkadaşlar günaydın. Gele koy abi. Bana günaydın.
Al abi.
Evet abi. Adam Çin'den geldi.
Tabii.
Toparlıyor. Aa maşallah çok güzel be ya. Abi çok ballı adamsın ya. Bunu ne?
Çin'in sifti.
Çin'in sifti abi. Adam çekirgeleri kavurmuş çekirgeleri yedi geldi. Burada palamut aldı gidiyor. Lüfer de aldı gidiyor. Baharatlı çekirge. Oh maşallah maşallah.
Aman aman.
Hadi evet hadi bereketli olsun.
Hadi sağ olun.
Hadi bakalım. Bunu sen şey, grupta alırsın.